on sekiz Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi, Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi. A B D, Gazze'de sivil katliamlara delil bulamıyor. İsrail'in Gazze'de yedi Ekim'den itibaren işlediği savaş suçları İsrail'in yetmiş beş yıllık utanç kitabının sayfalarını artırıyor. Soykırım ve barbarlıkta İsrail kendisiyle yarışıyor. İnsanın kanını donduran vakalar İsrail askerlerinin zulümde bir sınırlarının olmadığını gösteriyor. Gazze'de soykırımcı İsrail'in işlediği insanlık suçlarına karşı bize düşense kelamımızla, kalemimizle ve kalbimizle Filistinlilere destek olmak, yaşananların unutulmaması için tarihe kayıt düşmek. İsrail Gazze'de insanlık haysiyetini ayaklar altına alan binlerce suç işledi. Bu suçların her biri İsrail ve destekçilerinin her ortamda yüzüne çarpılacak büyüklükte. Gazeteciler, sağlıkçılar, çocuklar, kadınlar, gençler, yaşlılar hedef gözetilerek katlediliyor. Hastaneler, okullar, kamu binaları, elektrik ve su sağlayan mekanlar bombalanıyor. Bırakın binlerce vakayı, bunlardan tek bir tanesi bile dünyanın ayağa kalkmasına yeterdi. Ancak mağdurlar Müslüman Filistinliler, failler de A B D destekli İsrailliler olunca emperyalist devletlerin yöneticileri üç maymunu oynuyor. Son bir haftada İsrail'in işlediği suçlardan birkaçına bakmak bile İsrail'in insan ve yaşam hakkını nasıl ayaklar altına aldığını gösteriyor. İsrail askerlerinin Hamas'ın esir ettiği üç İsrail vatandaşını nasıl öldürdüğünün ayrıntıları belli oldukça işgalci İsrail'in yaptıkları sivil katliamın boyutları da ortaya çıkıyor. İsrail'in kendi vatandaşlarını vurduğu olay şöyle gerçekleşiyor. İsrail askerleri Şucaiye'de üç İsrailli esiri tehdit olarak tanımlıyor. Üç rehine üstsüz olmasına ve beyaz bayrak sallamasına rağmen İsrail askerleri tarafından vuruluyor. Üstelik esirlerden biri İbranice imdat diye bağırıyor. Beyaz bayrak sallayan birinin vurulması İsrail'in Gazze'de silahlı sivil ayrımı yapmadığının en açık delilidir. Ayrıca üç kişinin öldürülmesiyle ilgili olarak İsrailli bir askerin yaptığı şu açıklamada sivil katliamının boyutunu gösteriyor. Onlarla birlikte savaştım, talimatlar şöyleydi. Çatışma bölgesinde kalan herkes teröristtir, ateş edin. Bir başka olaydaysa soykırımcı İsrail askeri öldürdüğü genç Filistinli kadının kolyesini çalıyor. Oradan yaptığı paylaşımla çaldığı kolyeyi sevgilisine hediye edeceğini söylüyor. Bir diğer soykırım suçlusu askerse katlettiği Gazze'li kadının yüzüğünü çalıyor. Kendi gibi İsrail askeri çetesinin üyesi olan kadın askere o yüzükle evlilik teklif ediyor. Bu görüntüleri utanmadan paylaşıyorlar. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller, dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde de Gazze'de öldürülen binlerce sivil için İsrail'in sivilleri kasten öldürdüğüne dair kanıt görmedik demişti. Ortada binlerce delil varken ve İsrail örgütünün sözcüleri her seferinde sivilleri bilerek katlettiğini söylerken A B D'li yetkililer delil bulamıyor. Dünyada milyarlarca insanın kanını donduracak bu olaylar sözde devlet, özde bir örgüt olan İsrail askerler tarafından yapılıyor.
Normal insanların aklına bile gelemeyecek bu barbarlık hasta ruhlu işgalci İsraillilerin rutin davranışları olmuş. Yaptıkları vahşet ve soykırım yetmemiş gibi bu insanlık dışı davranışları akıl ve ruh sağlıklarının da bozulduğunu gösteriyor. Bu barbarlıkları dünyanın geleceği için en büyük tehlikelerden biri. Dünya İsrail sorunuyla birlikte akıl ve ruh sağlığı bozulmuş bir barbar ordusu tehlikesiyle de mücadele etmek zorunda.